Selamünaleyküm canlarım benim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eşim, bugün ikinci günümüz. Eşim sildi hepsini. Şimdi e, bazı şeyleri koliledik. Ondan sonra her şey yıkandı. İşte yerleştirdik. Biz devam ediyoruz. O masayı bir daha buraya almayacağım burada. Burada şey yapmış. Evet, örtüler de yıkandı mis gibi. Her şey süpürüldü, silindi. Gözüküyor mu ne?
Gözüküyor.
Camlar silindi. Yerler süpürüldü, silindi yine.
Buranın perdesini taktıktan sonra taksak, şey yapsaydın da daha iyi değil mi?
Daha mantıklı değil mi?
Bir daha üstüne çıkacaktık, bozulacak.
Bir daha üstüne çıkacaksın. Evet, doğru diyorsun. Dur oradan şurayı, şurayı takayım ben.
Öyleyse orası.
Orayı şey yapayım.
Yani iki saat dört dakikamız kaldı ödülün giymesine.
Tuvalet, banyo bitti. Şimdi balkonu akıtacağım. Balkonu dün birazcık akıtmıştım. Tekrardan akıtma yapacağım balkona. Makine daha bitmedi.
Makine zamanı iki saat falan.
Balkonu akıttım, tamamdır. Birisi açık renk, birisi koyu renk mi?
Neyi?
Bunlar evet.
Koyu oran.
Koyu buranın mıdır?
Koyu renkler var, açık renkler karşında.
Bu daha koyu.
Fark etmez, koyu gitsin yani.
Daha koyu.
Bir saçına var.
Şey yapabilir onlar gelen kişi. Şey yapar, önemli olan temiz olması. Bütün bu rafların tozlarını falan aldım. Kapıları sildim. Camları eşim sildi.
Ece'm çocuklar. Ece'm.
Ama öbür mutfak. Şöyle.
Kendimi çekmiyor.
Ne?
Kendimi çekmiyor.
Çekeceğim mi şimdi?
Evet, hala çamaşır makinesi devam ediyor. Biz yine geleceğiz. Ama her şeyi sirkeledik, süpürdük, sildik. Her şey tamamlandı valla. Mutfağı komple sildim, yerleştirdim. Bütün her şeyini hallettik. Bitti sayılır işte. Bir akşamüstü bir geldiğinde yarım saatlik daha bir işimiz var.
Ne oldu acaba?
Ondan sonrası bitti. Eşim bütün camları sildi. Bakın Murat Bey de burada.
Gösterelim onu.
Güzel güzel. Merhabalar. İşin yüzde yetmişini ben yaptım. Emine sadece oturdu televizyon izledi. Yerleri süpürdüm. Paspas camları sildim. Bu kadar. Diyeceklerim bu kadar. Bana oy verirseniz sevinirim.
Şikayetçiyim.
Emine'yle. Tamam sen de.
Ya bak ya. Konuşsana.
Ne konuşayım? Ne söyleyeceğim ben söyledim.
Bak ya.
Benim diyeceklerim bu kadar.
<laughs> Evet. Ben ne yaptım? Ben bütün evi süpürdüm, sildim, tozunu aldım.
Tabii tabii.
Mutfağı komple.
Tabii tabii tabii. tabii.
Ya bak ya. Bak benimle nasıl uğraşıyor. Camların hepsini eşim sildi. Yani öyle. Ama yatak odasında eşim süpürdü. <laughs> Sirkeledi her şeyi.
Yerlere paspas attı. Bilal aldı. Balkonu, balkonu, balkonu şey yaptı.
Yo, ben dün de yaptım zaten. Ha, balkonu sen yaptın, doğru.
Ha.
Tuvaleti, banyoyu ben yıkadım. Ya değil mi? Böyle bayağı dünden beri bocalıyoruz. Dünden beri buralardayız. Alina da peşimizde kızcağız. Ama şimdi şey yaparsak şöyle iki saatlik bir dışarı çıkacağız inşallah. Ondan sonra yine geleceğiz buraya. Kalan ufak tefek işler var. Ufak tefek derken aslında bütün işler bitti. Ya sirkeliyorsunuz halıyı, tekrar seriyorsunuz, tekrar toz, tekrar sil, tekrar süpür. Mutfağı bile beşinci kez süpürme. Ondan sonra ben dedim ki hani üstünü bir alayım, toz moz olursa diye. Çünkü bir o taraftan bir o tarafa sırayla sırayla geçtik ama çok şükür bitti. Böyle ben fazla daha fazla konuşmayayım. Beni bekliyorlar. Çıkacağız. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı pazarlar diliyorum.